Herkese merhaba, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Sizler için elma kompostosu hazırlıyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak arıtılmış içme suyu geniş bir kabın içerisine aldım ve bir limon sıktım. Elmaları da kabuğunu soymadan bu şekilde temizledim. Elmalar organik olduğu için bazen çürükler olabiliyor. Çürük olan kısımlarda biraz derinden aldım. Hiç fark etmiyor. Yeşil elmadan da yapabilirsiniz, kırmızı elmadan da ve ikisini de karıştırabilirsiniz. Elmalar bolken mutlaka bu tarifimi değerlendirin. Muhteşem bir tarif. Elmaların mevsimindeyken hazırlıyorum. Her sene tüketiyoruz bol bol. Elmaları kabuğuyla bu şekilde küp küp doğruyorum. Küçüklüğü büyüklüğü hiç fark etmez. Sizlere nasıl kolay gelirse o şekillerde de doğrayabilirsiniz. Arıtılmış içme suyun içine limon sıkmıştım. Doğradığım küp küp domatesleri içine ilave ediyorum. Çünkü kararmaması için. Artık kavanozlara doldurmaya başladım. Hiç fark etmiyor büyük küçük. Küçük kavanozlara 1 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Büyük kavanoza da 1 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığının yarısını ilave ediyorum. Yarısından da az olabilir. Kavanozları çok da doldurmayalım. Bu şekilde hazırlayalım. Üzerine hafif baskı uyguladım. Artık şekeri ilave etmeye başladım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. O güzel yorumlarınızı alıyorum. Çok sağ olun. İnanın çok mutlu oluyorum.
Bu tarifimi yıllardır yapıyorum. Herkesin denemesini istiyorum. Gerçekten muhteşem bir tarif. Bu kısma çok dikkat edelim. Arıtılmış içme suyu ortam sıcaklığında ilave ettim. Şu anda elmaların tam mevsimi. Bol bol hazırlayın. Kanalımda armut da hazırlamıştım. Şu anda tüketmeye başladık. Muhteşem bir lezzet oldu. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Kavanoz kapaklarını sıfır kullandım. Kendime doğru çevirip sonra sıkı bir şekilde kapatıyorum. Sıkı bir şekilde kapatırsanız kompostlarınız çok güzel olur. Kesinlikle patlama, atma olmaz. Geniş tencerenin altına havlu serdim. Kavanozları tek tek almaya başladım. Kesinlikle kavanozlar birbirine değmemesi gerekiyor. Tencere küçük geldiği için toplamda 2 tencereye hazırladım. Bu kısımlara iyi bakın. Kesinlikle kavanozlar birbirine değmemesi gerekiyor. Bu yöntemle hazırlarsanız çok memnun kalacaksınız. Bakın kavanozları tek tek aralarına sıkıştırıyorum havluyu. Ben hepsini hazırladım. Artık suyunu ilave etmeye başlıyorum. Normal su ilave edeceğim. Tencerenin yarısına kadar gelse de yeterli oluyor.
Suyunu ilave ettikten sonra artık ocağa aldım. Kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra 15 dakika süre tutuyoruz ve altını kapatıyoruz. 15 dakikada sıcağıyla kalsın tencerede. Sonra masaya alıp üzerini kapatalım. Ben üzerini kapattım. Bir gece beklettim ve size rengini göstermek istiyorum. Bekledikçe rengi çok güzel oluyor. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz ve herkesin denemesini istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın sizlere de yakından göstereyim rengini, muhteşem oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.